Konya Şehir Hastanesi'ne çok yakın yerde sizin tavsiyelerinizi dinleyerek iki kata imarlı arsa almıştım. Şu an iki sene içerisinde dört kat arttı. Bir daire alabilme imkanım var. Sizce hala beklemeli miyim? Çevresinde hala A V M ve yeni yapılar yapılmaya devam ediyor. Ne güzel. Uzun bir süredir takipçiniz benim.
Efe Bey. Evet, ilk önce çok teşekkür ederim. Ee, böyle güzel bir şeyle haber verdiğiniz için. Şimdi bakın, burada ders gibi bir konu var. Hep anlatmaya çalıştım. Yatırım işi aslında çok basittir. Sadece doğru strateji uygulamak lazım. Beyefendi ne yapmış? Konya Şehir Hastanesi'ne çok yakın bir yerde. Bakın bir hikaye var. Hep söylediğim gibi hikaye. Yabancılar buna der ki, ecnebiler, trend is your friend. Trendi takip edin. Trend sizin arkadaşınızdır. Yani böyle bir trend var. Trendin dışına çıkmayın. Trend nedir? Şehir gelişme akslarında A V M'ler, şehir hastaneleri, pastaneler vesaire, yani ne olursa olsun bir yere bir şey geliyorsa onun etrafı ister istemez gelişir. Şimdi beyefendi bunu anlamış, uygulamış ve şehir hastanesinin etrafında bir şey almış ve zamanla o bölge değerlenmeye başlamış. Şimdi dört kat artı bir daire alabilme imkanım var diyor. Hala beklemeli miyim? Bence beklemek en iyisi. İyice dolması lazım. Bu tip yatırımları şu an hemen müteahhite verdiğinizde e, çok daha az kat karşılığı alıyorsunuz. Yani çünkü şu an orada otuz tane mülk var. Daha yeni canlanıyor orası. Siz orayı şimdi verirseniz yüzde otuzla verirsiniz. Ama o yüzde otuzla verdi. Melis Hanımlar yüzde otuz beşle verdi. Mert Başaran yüzde kırkla verdi. O verdi, bu verdi. En son mülk sizinki kalıyor. Müteahhit diyor ki ne olur bana ver artık, yer kalmadı. Siz diyorsunuz ki etrafta fazla ürün var mı? Yok. Kaç tane böyle arsa var? Bir tane diyor. E o zaman ben de yüzde elli beşle altmışla istiyorum.